Siz şu kulübelerin içine bir bakın.
Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam. Ha sen geçen de gelip bana birini sormuştun ya. Şimdi hatırladım bak seni. Yine aynı mesele mi?
Yok. Bu sefer başka birini arıyoruz.
Ya sen de her kaybettiğin adamı gelip burada arıyorsun ya. <laughs>
Öyle oldu değil mi? Bir bak bakalım. Gördün mü bunu buralarda hiç?
Ben bu adamı gördüm usta. Geçen gün buralarda tekne falan bakıyordu. Yurt dışına mı gidecekmiş neymiş? Başı belada herhalde.
Öyle. Ne yaptı? Bulabildi mi tekne falan?
Vallahi birileriyle konuşuyordu ama inan ondan sonrasını görmedim, haberim yok. Adam geçen sorduğun adamla bir alakası var mı?
Var. İkisi de çok tehlikeli. Her an her şeyi yapabilecek adamlar. Olur da denk gelirsen, görürsen bizi arasan iyi edersin. Dediğim gibi yaramaz adamlar bunlar.
Tamam. Ararım. Ararım.
Hadi Allah'a ısmarladık abi.
Gittiler patron, tehlike geçti. Gel seni yatağa yatırayım.
Yavaş. Bana çok yaklaştı Şair. Gitmemiz lazım oradan.
Yaralısın patron. Bu halde nasıl gidelim? Biraz toparlanın, ondan sonra gideriz.
Bu herif firelenmiştir artık. Burada kalmamız mantıklı değil.
Sağlam duruyor patron. Sıkıntı yok gibi.
Birkaç gün daha kalın. Sonra bakarız bir çaresine.
Çerkez tavuğu. Çerkez tavuğu olur. Yani o da bizim önemli bir lezzetimiz sonuçta.
Daha sıra dışı bir şeyler olması lazım derim.
Yani bence Çerkez tavuğu da sıra dışı da. Yani herkes ismini biliyor da çoğu insan yapamaz yani.
Ya öyle bir şey değil. Böyle yaratıcı da olması lazım. Yani yeni şeyleri bir araya getirelim ki farklı bir şey çıksın ortaya. Ya bakma öyle. Sen de düşün bir şeyler.
Biraz daha baksın.
Harun telefon.
Hı?
Telefonu çalıyor diyorum.
Ha, annem arıyor. Efendim anne. Aynen Cevolar'dayım. Bebek içeride uyuyor. Tamam kapat o zaman, ben seni görüntülü arayayım. Hadi görüşürüz. Şu anneme Dilan'ı göstereyim, geleceğim ben hemen.
Annem de var ya. Durduk yere aklımı karıştırması olmazdı sanki.
Gel.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Al bakalım.
Sen de ye.
Sen bir bitir de düşünürüz.
Yemeyeceksin değil mi?
Şimdi iştahım yok, sonra yerim. Sen beni merak etme. Al.
Hala gerginsin değil mi? Ondan bu haldesin. Ama bak bana güven. Kötü bir sonuç, kötü bir şey çıkmayacak.
Öyle olacak tabii. Güzelim öyle olacak. Sen bakma bana. Hastane ortamındayız ya işte.
Buradaysak buradayız, ne olmuş? Bir sürü insan var hastanede canıyla uğraşan. Bak çok şükür ki biz iyiyiz, beraberiz. Daha ne? Hadi lütfen ye birazcık.
Sonra dedim ya.
Sen yemezsen ben de yemiyorum Baran Bey. Kusura bakma.
Tamam tamam. Yiyeceğim. Al devam et. Ne oldu? Niye suratını astın şimdi? Bakıyorum işte.
Yok, ondan değil. Kutu geldi aklıma. Herkes ismini yazıp atacaktı ya içine. Ben düşerken elimdeydi. Kesin kırılmıştır o kutu.
Kırılırsa kırılsın. Kutum yok. Alırız yenisini. Herkes senin çıkmanı bekliyor. Bir an evvel buradan çıkalım da kutu falan kolay.
Ben çok şanslıyım Baran. Beni seven, düşünen, benimle birlikte üzülen kocaman bir ailem var.
Ailen de senin gibi tatlı bir gelini olduğu için çok şanslı. Hadi ye bakalım.
Sen de ye.
Sudan da iç biraz.